42 ilmeği ördük geldik. Şu şekilde uzunluğu böyle oldu. Şimdi kesme işlemine geçiyoruz. Kesme işlemini göstereceğim. Ters tarafından kesiyorum bu arada. Şu şekilde iki ilmeği tek seferde çekelim. İlmeğimizi tekrar şişe takalım. Ve tekrar ikisini beraber çekelim. Kesme işlemi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. İkisini taktım. Tek çektim. Evet, bitirdik. Şöyle sonuncuyu da alalım. Ve bir zincir çekelim. İpimizi uzun kesiyoruz. Çünkü dikiş yapacağız. Şöyle uzun kestim. İlmeğimi çıkarttım. İpime iğnemi geçiriyorum. Evet, geçirdim. Şöyle. Şimdi ters tarafını şöyle düz tarafını içe gelecek şekilde ters tarafından dikiş yapacağız. Dikiş çok önemli. Çünkü ön taraftan hiç yani dikiş olduğu belli olmayacak şekilde dikeceğiz. Bu yöntemi göstereceğim size. Şu sonda bir tane ilmeğimiz var. Bakın burada netleştireyim. Bunların hep şu tarafta kalan, sıranın bu tarafta kalan ilmeklerine banacağız. Aynı şekilde buradaki ilmeklerin de sadece şu kısımlarını banacağız. Dikişe geçelim.
Gördüğünüz gibi bakın. Dışta kalan ilmeklere banıyoruz. Oralardan alıp dikiyoruz. Parmak kısmımızı dikmeyeceğiz. Çünkü oralardan tekrar ilmek çıkartıp baş parmak kısmını öreceğiz. Zaten oraya geldiğimizde göstereceğim size. Kendi elinize göre bir ölçün siz. Şöyle geçirdiğiniz zaman elinize, evet benimki olmuş. Şu şekilde zaten parmak uçlarına kadar neredeyse geliyor. Yani biz de tam şu an buradayız. Burada bir düğüm atacağız. Şu kısımdan, hatta biraz daha şöyle daraltırız. Şu kısma gelip buradan buraya kadar olan kısmı dikeceğiz. Bu kısım boş kalacak. Evet, şu kadar bir pay oluyor. Önce buraya bir düğüm atalım. Aynı yerden tekrar geçip büzdürmeyelim, dikkat edelim. Düğüm attım. Ben şuradan ipi kesmek istemediğim için yürütüyorum. Bakın şu şekilde ipimi yürüttüm. Biraz daha gitmem gerekiyor. Çok değil, şöyle iki ilmek yeterli. Evet. 5, 6, 7, 8. Arada 8 ilmek kalacak kadar boşluk bıraktık ve örgümüze dikişimize <laughs> devam ediyoruz. Gene dışlardan alalım. Bu kısma da düğüm atalım.
Son iki ilmeğimiz kaldı. Sona geldik. Burayı da şu şekilde düğümleyelim. Ve bitti. Dikiş işlemimiz bitti. Şimdi parmak kısmına geçiyoruz. Parmak kısmını öreceğiz. Şöyle çevirelim. Hem de dikişimizi göstereceğim size. Dikişimiz şu şekilde hiç fark edilmiyor. Çok muntazam bir şekilde oluyor dikişlerde. Çok hoş duruyor. Benim çok hoşuma gidiyor bu şekilde dikiş yapmak. Şimdi ilmek çıkartacağız. Şu parmak kısmından 8 ilmek çıkartıyoruz ve şişe geçiriyoruz. Bu şekilde. İki parça halinde öreceğiz parmağı. Daha sonra dikeceğiz. Bir yandan şişe geçireyim. Evet. 3 4 5 şu şekilde ilmeğe banıp çıkartıp takıyoruz. 6 7 ve burası çok önemli. Tam bu dikiş yaptığımız yer, orta kısım. Buradan da bir tane alıp takıyoruz. Şu şekilde 3, 6, 7, 8 tane ilmek elde etmiş olduk. Bunları toplamda 8 sıra düz örüp geleceğiz. Şöyle şu şekilde Düz bir şekilde örüp 8 sıra. Siz parmağınıza göre ölçüp uzunluğunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Evet. Şöyle 8 sıra örüp gelelim. Evet, parmağı 8 sıra ördüm. Diğer tarafından da aynı size anlattığım şekilde ilmekleri takıp siz de 8 sıra örün. Bu tarafı göstermedim çünkü size. Ördükten sonra tersine çevirdik. Yine aynı dışarıda kalan ilmeklerden dikişimizi yapalım. Evet, bitirdik. Düğüm yapalım. Şu başlangıç noktasındakini de mutlaka bir yere sabitleyin. Oradan herhangi bir esneme yapmasın. İplerimizi kesip içe doğru çekebilirsiniz. Eldivenimiz bitti. İşlemesi kaldı sadece. Şimdi onu da göstereceğim size. Şöyle önce bir bakın. İşlemesine geçelim. Önce yeşil ipimizi iğnemize takıp gelelim. Yeşil ipimizi aldık. Şöyle düğümümüzü atalım ucuna. Şuradaki önce dallarımızı, daha sonra yapraklarımızı yapacağız. Şu şekilde işleyeceğiz. Buradan girdik mi? İçeriye doğru geçip şu ipi ortasından geçireceğiz. Şu şekilde arkadaşlar.
Bu şekilde. Şimdi yapraklarımızı yapıyoruz. Battığımız yerin aynı yerine batıp biraz ilerisinden çıkıyoruz. İpimizden geçirdik. Bu şekilde. Bir kere daha göstereyim. Daha aşağıdan bir yerden çıkalım. Şöyle. Tekrar aynı yerden banalım. Biraz üst yukarıya doğru banıp ipimizi geçirip şöyle yaprak şekli veriyoruz. Çok kolay bir model. Tekrar yapalım. Bir aşağıdan çıkalım. Aynı yerden banalım. İpimizi geçirelim. Bu şekilde. Evet, bir tane dalımızı yaptık. Şimdi şurada olduğu gibi 3 tane dal yan yana yapalım. Sonra lavantayı işlemek için gelelim tekrar.